Sayın Belediye Başkanım, Sayın Müdürüm, Sayın Hocam, değerli mesai arkadaşlarım ve kıymetli misafirler. Hastanemizin düzenlemiş olduğu Böbrek Sağlığı Konferansı'na hoş geldiniz. Toplantının düzenlenmesinde emeği geçen başta Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, hocalarım, yönetim ekibim ve diyaliz servisi ekibim başta olmak üzere herkese teşekkür ederim. Gün geçtikçe kronik böbrek hastalığı tanısı alan kişi sayısı artmaktadır. Tabii biz de hastaneler olarak diyaliz servis kapasitelerini arttırmaya çalışmaktayız, arttırmaktayız. Bu sebeple bu konferansın potansiyel böbrek hastası adayı olarak bizleri, yani salondaki herkesi ilgilendirdiğini düşünüyorum. Ve toplantı sonunda da farkındalığımızın önemli ölçüde artacağı kanaatindeyim. Bu vesileyle değerli hocalarıma tekrar teşekkür ediyor, hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın Başhekimimize konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Sakarya Üniversitesi Tıp Fakültesi Nefroloji Bilim Dalı hocalarımızdan Sayın Profesör Doktor Hamat Değir'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Müdürüm, Sayın Başhekimim, değerli katılımcılar, hepinize hoş geldiniz. Bugün böbrek hastalıkları bilgilendirme toplantısı düzenleyen, tüm emeği geçen ekibe çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de anlamlı bir toplantı. Böbrek hastalıkları bir toplum sağlığı ilgilendiren ve ciddi bir halk sağlığı sorunu olan bir hastalık olduğu için gerçekten de ara ara bilgilendirme toplantılarını yapmamız gerekiyor. Neden böbrek sağlığımız önemli? Çünkü ben diyorum ki böbreklerimiz aslında bizim vücudumuzun doktorudur ya da hekimidir ya da koordinatörüdür. Böbreklerimiz iflas olduğu zaman ya da bir sorunla karşı karşıya kaldığı zaman vücudun diğer organları neredeyse hepsi etkilenmekte. Dolayısıyla böbreklerimize çok iyi bakmamız lazım ki diğer organların sağlığına kavuşması için. Dolayısıyla